Bu doktor milyonlarca anneyi kurtarabilecek bir sırrı keşfetti. Ama sırrı o kadar basitti ki meslektaşları ona inanmadı ve bu yüzden onu bir tımarhaneye kapattılar. bin sekiz yüz kırklı yıllarda Doktor Ignaz Semmelweis çalıştığı hastanede kadınların lohusa hummasından kitlesel şekilde öldüğünü fark etti. Sebebi ararken şok edici bir bağlantı buldu. Otopsiden çıkan doktorların ellerini yıkamadan doğuma girdikleri koğuşlarda ölümler tavan yapıyordu. Çözümü basitti. Doktorlara ellerini klorlu suyla yıkama zorunluluğu getirdi. Sonuçlar inanılmazdı. Ölüm oranları anında yüzde doksan oranında düştü. Peki bu kanıta rağmen diğer doktorlar neden ona deli dedi? Çünkü o dönemde mikrop teorisi henüz bilinmiyordu. Doktorlar bir centilmenin ellerinin kirli olabileceği fikrini kendilerine hakaret saydılar. Semmelweis dışlandı, alay edildi ve sonunda bir akıl hastanesine kapatıldı. Ve en trajik kısmı, orada elindeki bir yaradan kaptığı enfeksiyonla, yani hayatı boyunca savaş verdiği o görünmez katiller yüzünden öldü.
Bu tarz bilgiler için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.